2 yıldır muhtarım. Aday olma sürecimde mahalle sakinlerimizin desteğiyle aday oldum. Normalde muhtarlığı düşünmüyordum. Hiç aklımdan bile geçmezdi muhtarlık. Dernekteki arkadaşlarımız, yani STK'lardaki arkadaşlarımız, esnaf arkadaşlarımızın önerileriyle muhtar oldum. Yani muhtar adayımız olur musun diye söylediklerinde adaylaştık. Adaylık sürecinde çevremden aldığım tepkiler aslında çok güzeldi ama benim mahallemde tek adaydım ve 25 yıllık muhtarımız erkekti. Bu sebepten dolayı sokak sokak dolaştığımda kadından muhtar mı olur söylemiyle çok rastlaştık ve asıl kadından muhtar olur, kadının sorununu kadın daha iyi dinler, kadının derdini kadın daha iyi anlar söylemiyle kapı kapı dolaştım ben. Yaklaşık 8.000 eve girdim ve kapı kapı tek tek dolaştım. Ve bununla tek başıma dolaşmadım. Bütün kadın arkadaşlarımızla, bana güvenen yol arkadaşlarımızla, azalarımla birlikte ve ailemle birlikte dolaştım. Çevreden çok güzel tepkiler aldım daha aslında. Çünkü sistemli çalıştık. Ve muhtar olmamdaki etkenlerden biri zaten normalde muhtar olmadan önce de dayanışma içerisinde olan birisiydim. Ve kadınlarla örgütlü güzel çalışmalar yapıyorduk. Kültür sanat gezileri düzenliyorduk. Maddi durumu olmayan insanlara yardımcı oluyorduk ve kadın sığınma evinden gelen veya işte eşi şiddet göstermiş kadın arkadaşlarımıza destek sunuyorduk. Yani ben bu şekilde tanınıyordum mahallede. Esnaflık da yaptım. Siyasi bir kurumda da ilçe yöneticiliği yaptım. Bu şekilde.
Zor yanları çevrenizdeki sorunlu insanların sorunlarını dinlediğinizde etkileniyorsunuz ister istemez. Ben de biraz yapı olarak çok etkilenen bir insan olduğum için biraz sıkıntılar yaşıyorum ama keyifli yanı da işte size teşekkür etmeleri, mutlu olmaları, yani sizin yardımcı olduğunuz konularda başarılı olduğunuzsa o kişileri mutlu ediyorsunuz. O da yani güzel bir şey oluyor. Yani mutlu oluyorsunuz siz de o insanlarla birlikte. Yani paylaşıyoruz hem üzüntülerimizi hem mutluluklarımızı paylaşıyoruz ve bu da çok güzel bir duygu.
Muhtarlık, vatandaşın gözünden bakıldığında devletin temsilcisi, devlet tarafından bakıldığında da vatandaşın temsilcisi olarak algılanan bir kurum. Osmanlı'dan beri Türkiye Cumhuriyeti'ne intikal etmiş olan sadece birkaç kurumdan birisi. Biz de ben kendi adıma yaşatmak için, geliştirmek, çok daha sıcak, sempatik, iş bitirir hale getirmek için, vatandaş memnuniyeti için, bir tabii devlet memnuniyeti için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Şimdi bizle ilgili maalesef bir yasa yok. Bunu diğer muhtar arkadaşlarım da teyit edecektir. Türkiye Cumhuriyeti yasalarında biz 44 ayrı maddede, 44 ayrı kanunda 382 ayrı maddede geçiyoruz. Ama özel bir muhtarlık yasası yok. Ve bu 44 ayrı kanun, 382 ayrı maddede sık sık yinelenen önemli bir detay var. Muhtar aldığı ödenekle çalışma koşullarını organize eder. Çalışma yeri de, fiziki koşulları da, binanın giderlerini de muhtar kendi imkanlarıyla öder gibi ibareler mevcut. Ve özel bir muhtarlık yasası olmadığı için biz tabii ki bu tip maddi imkanları da muhtarlık ödeneğiyle karşılamak gibi bir durumumuz olamayacağı için Cumhuriyet Halk Partili, yani sosyal demokrat anlayışlı belediyelerden destek alıyoruz. Kadıköy Belediyesi binamızı, burada çalışan, muhtar yardımcı statüsünde çalışan personelimizi, tüm giderlerimizi, hani bilgisayarından kartuşuna her türlü imkanlarımızı sağlıyor. Ama normal şartlarda tarafsız bir kamu görevlisi olan muhtarın belediye ile bu tip organik ve ticari bir ilişkisinin olmaması gerekiyor. Bu açılardan önemli bir problem olduğunu düşünüyorum ve bir an önce belirli yasaların çıkarak, daha doğrusu bu belirli yasaların muhtarlık yasası adı altında toplanarak haklarımızın ve yetkilerimizin özellikle maddi konularda netleştirilmesi gerektiğine inanıyorum. Çünkü Belediyeler Kanunu 9. maddesi de muhtarın memnuniyeti üzerine bir şeyler söylüyor ama o da muğlak. Bir an önce hararetle bekliyoruz. Federasyonlarımız bu konuda çalışmalar yapıyor. Sonuçlarını bekliyoruz. Umarım bu döneme yetişecektir.
Konseyimiz bence 962 mahallenin muhtarıyla iletişim halinde olmalı. Yani bölge bölge olabilir. Yapılan çalışmalar, her mahallenin farklı sıkıntıları var. Her mahallenin farklı sorunları var. Yani kimi mahallenin kadın cinayeti olduğu gibi kimi mahallede bağımlılıkla mücadele var. Kimi mahallede yoksulluk had safhada. Yani her mahallenin farklı sıkıntıları olduğundan dolayı bence her kurum muhtarlarla işbirliği içerisinde çalışmalı. Çünkü mahallenin bütün sıkıntılarını biz daha iyi biliyoruz. Çoğu komşumuzu tanıyoruz. Yoldan geçen komşumuza artık ismiyle hitap ederek konuşuyoruz. Derdini bilerek, hikayesini bilerek konuşuyoruz. Hani çocuğunun durumu nasıl veya işte üniversiteyi kazandı mı ya da eşin nasıl oldu gibi sorularla yani yaklaşıyoruz biz vatandaşlarımıza. Kent Konseyi de her semtin farklı sorununu olduğu için önce muhtarlarına danışması gerektiğini düşünüyorum ben.
Ben Muhtarlar Korosu kuran İBB yönetimine teşekkür ediyorum bu kanal yoluyla. Çünkü biz bunu 2011 senesinde denedik, yapamadık. Yalnız kaldık çünkü bizi destekleyen bir şey olmadı İBB'den. Ama bugün Muhtarlar Korosu kuruldu. Bu çok anlamlı hepimiz için. Çok güzel bir sosyal faaliyet oldu. Çok teşekkür ediyorum Büyükşehir Belediyesi'ne.
Kadıköy'de ve Fenerbahçe'de kadın muhtar olmak zaten olması gereken bir detay gibi algılanıyor. Özellikle bizim mahallemizde. Çok uzun yıllardan beri kadın yöneticiye mahalle alışmış ve gayrısını da düşünmek istemiyor. Ama mahalle dışına, ilçe dışına çıkıldığında durum her zaman öyle olmayabiliyor. Vatandaşın algısında hep bir erkek muhtar, erkek yöneten imajı var. Bu tabii enteresan durumlarda karşımıza çıkıyor. İsmim son derece feminen bir isim olmasına rağmen belli hitaplarla karşılaşıyorum. Ama bu algının da gayretlerimizle değişeceğine yürekten inanıyorum.
Ben bu yola ilk çıkarken muhtar mahallenin kalbidir demiştim. Yani bir muhtar mahallenin hem annesi hem babasıdır. Yani biz muhtarlar haklarımızı almadığımız gibi, yani varla yok arası bir kurumuz.
Çünkü ne personel yardımımız var, ne herhangi bir destek sağlanıyor. Sağ olsun aynı yardımlarla ayakta durmaya çalışıyoruz. Bazen toplantılara azalarımız, eşlerimiz, çocuklarımızı bırakarak toplantılara katılıyoruz. Yani isteriz ki muhtarlıklar daha da sağlamlaştırılsın. Çünkü madem mahallenin temel taşı muhtarlar ise, hani bir ilçenin temel taşı muhtarlar ise daha önem verilmesi gerek. Yani sözde değil özde destek istiyoruz biz herkesten.